Evet, neredeyiz? Rumeli Kavağı'nda. Kampingdeyiz. Rumeli Kamping'deyiz. Şöyle bakıyoruz. Bayağı oldukça kalabalık bir yer. İşte böyle. Yani bana sorsam burada kimse olmaz derdim ama ortam gerçekten çok güzel. İnsanlar böyle evlerinin yanına çadırlar da kurmuşlar. Kış yaz yaşayanlar da var. Evet, çok güzel sobalar kurulmuş. Kuzineler kurulmuş. Tabi sadece şeyde yaşayanlar da var. Yazları gelenler. Hafta sonu gelenler var. Her gün kalanlar var. Evet, böyle bir çocuklar için çok güzel bir oyun alanı yapılmış. Gördüğünüz gibi. Yani gerçekten güzel bir alan olmuş bence. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Yani şöyle bir gezelim dedik. Bu ilk kısım iki parçadan oluşuyormuş. Burası ilk kısmı. Gördüğünüz. Buralarda niye boş diye sordum. Günübirlik gelenler kalıyormuş. Genelde yabancı misafirler falan da oluyormuş. Burası metro hattına yaklaşık 20 dakika, 15-20 dakikalık bir yer. Hacı Osman'a. Zaten Hacı Osman'a gittikten sonra her yere gidebiliyorsun İstanbul'un tamamına. Aynı zamanda burasının bir özelliği daha var. Hemen Koç Üniversitesi'nin çok yakınında bir alan burası. Muhteşem bir yer yapılmış bence. Evet, yani bu çadır da çok değişikmiş. Bazıları artık yerleşik düzene iyicene geçmişler. Ev gibi yapmışlar. Evet. Evet, Bursa Karavanı'nda bir aracı var burada. Muhammed'e selam olsun. Evet, böyle bir yer. Yani hani İstanbul dışından gelenler özellikle çekme karavancıysa karavanını burada bırakıp kendi arabalarıyla İstanbul içinde gezmeye gidebilirler. Dediğim gibi hemen Koç Üniversitesi'ne bir 5-10 dakika uzaklıkta, 5 dakika ancak. Ondan sonra her yere yakın bir konumda bir yer, Sarıyer'in üstünde. Peki, burası da böyle bir yer. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın.